Android Rehber'den herkese selamlar. Bu videoda telefonum şarjdayken şarjı azalıyor sorununun çözümlerini anlatacağız. Video işinize yararsa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu sorun çoğunlukla şarj aletinden kaynaklanır. Orijinal olmayan bir şarj aleti kullanıyorsanız değiştirmelisiniz. Ayrıca kullandığınız şarj aleti orijinal olsa bile hasar görmüş olabilir. Kablosu hasar görmüş şarj aletlerini kullanmamalısınız. Bunu test etmek için Google Play üzerinden Ampere uygulamasını indirin. Uygulamayı açın ve beş dakika boyunca şarj edin. Süre sonunda ekranda görülen min ve max M değerlerini not alın. Şimdi aynı işlemi farklı şarj aletiyle tekrarlayın. Eğer farklı şarj aletiyle değerler daha yüksek çıkıyorsa sorun eski kullandığınız şarj aletinden kaynaklanıyor demektir. Sonuç değişmediyse telefonunuzun şarj girişi bozulmuş olabilir. Bir tamirciye gidip değiştirmelisiniz. Ayrıca da bataryanız da bozulmuş olabilir. Şarjdayken telefonunuzu kullanmak uzun vadede bataryaya zarar verir ve değişmesi gerekir. Yazılımsal çözüm olarak telefonunuzun şarj tüketimini optimize edebilirsiniz. Örneğin telefonu şarj ederken asla mobil veri ve G P S özelliğini açık bırakmayın. Bataryanızı optimize etmek için Google Play üzerinden AccuBattery uygulamasını indirin. Bu uygulama açıkken telefonunuzu şarj edin. Son olarak kullanabileceğiniz bir kod var fakat bu kod her telefonda çalışmıyor. Telefonunuzun arama yapma yerini açın ve bu kodu yazın. Eğer bir şey açılırsa en altta bulunan Quick Start butonuna basın ve OK butonuyla onaylayın. Herhangi bir yöntem sizin sorununuzu çözmediyse büyük ihtimalle telefonunuzun şarj girişi bozuktur. Bir telefon tamircisine gitmeden sorunu çözemezsiniz.